Babacığım ya.
Gelme gelme Hüseyin amca gelme.
Koyuyor adamı yere sıksa ne olur ya?
Yürüyerek arabayla nereye buraya geliyorsun ya? Abi gelmesin. Sen orada dur ya, Allah Allah. Efendim Aydın abi. Abi çok kötü.
Geriden çok büyük bir kalabalık geliyormuş abi, durmayacağız diyorlarmış.
Burası tehlikeli burası. Sekiyor. Demin bak orada sektirdiler, orada o vatandaşı vurdular. Uçak savarla atıyor ya. Demin uçak savarı patlatıyordu. Ya böyle bir şey yok ki ya.
Yok değil işte, görüyorsunuz.
İşte yapıyorlar, yapıyorlar.
Anlattım size ama. Hep bütün söyledim bak, partililerin hepsine söyledim, askere de söyledim. Bak orada selamlaşıyorum, burada silah sıkıyor şimdi, görüyor musun?
Öyle oluyor. Biraz önce biz orada milletin içerisinde öldürüyorlardı. Aldım kurtardım kaç tanesini. O asker çocukları. Şimdi kaçtılar o tarafa, şimdi bu tarafa silah atıyorlar.
Sıkan kimin askeri, kimin bayrağı altında?
Benim bayrağım işte, burası benim memleketim.
Tamam, niye sıkıyor?
Niye sıktığını bilmiyor ki.
Hayır, bilmiyor işte. Şu anda bilemiyor.
Bilmiyor işte, ne yaptığını bilmiyor. Ne yaptığını bilmiyor ki ya.
Ya sıkar işte.
Ya sıkar, bilmiyor. Üstündeki adam, üstündeki adam.
Örümcek, bir tanesi bu tarafta farklı dönüyor, bir tanesi orada farklı dönüyor dedim. Bunları hep anlattım. Anlayabileceğiniz şekilde anlattım. İnadına hala biz cemaat hırsızlığı yapalım diye şey yaptılar orada. Hırsıza peşkeş çektiler görüntü değerlerimizi. Al işte vuruluyor bak, bana da geldi şarapnel parçası az önce.
Hırsız. Ya hırsız, haydut her kimse yani kim olduğu önemli değil.
Söyledik size değil mi?
Ya.
Şurayı indirebileceğim mi? İndirelim dedin az önce.
Burayı mı? Ben demedim öyle bir şey.
Öbür arkadaş dedi ya.